Bir gün önce yayınlandı diyor.
Lazım çünkü. <clears throat> Gülsüm Yücel PSG Keke demiş. Knok. İki kişilik Efe. Neyse biz de şöyle yaparız ya. Abi Yonca'yı kim?
Ahmet, yoncaları şimdi atmayın ya.
Samet. Samet Samet yarın gönder. Kurban olduğum Yoncaları yarın gönder. Allah Allah. Hah, Limonun şeyine şimdi geçti.
Tamam Nimo iyi. Ben de baktım benim internet mi gitti? Yayın gitti. Oyundaki odadan attı.
Vallahi ne bileyim bir şeylik var, aksilik de. Neyse bir internet işi yaparız var kalkınca ya da sabah.
Neyse olacağı varmış. Her şeyin bir hayırlısı vardır.
Aynen aynen öyle. Sıkıntı dinle bak. 4,5 saattir yayın yapıyorum. Resmen koltuğa yapıştım ha. Gönderin gelsin haydi bu oda.
Şu an odadayız biz. Seni bekliyoruz.
İşte odayı davet.
Ama 4'e 2 mi atacağız? Onu anlamadım. Ha tamam, Shield geçti karşıya.
Heh. Hexe. Allah Allah. Hexe bizde.
Böyle mi?
Böyle mi açacağız? Böyle mi oynayacağız?
Alırız ki. İmkanı yok almaları.
Yani canım şimdi Rolex ile Caner çok şey olur ya. Nasıl yapalım bunu ya?
Hmm.
Hexe'yi karşıya verelim.
Olur. Eksi karşıda olsun. Bize Caner veya Doğukan gelsin.
Fark etmez, herhangi biri gelebilir. Şilit Caner Sene abi. Ne diyor? Şilit Caner Sene mi diyor? Şu Caner kim? Tam o Caner Şilitse bu Caner kim? Doğukan değil mi oğlum Şilit? Samet karşı.
Shield Doğukan, Rolex o Nimo TV'deki. Caner de bizim Caner.
Tamam hadi bakalım. Tamam Rolex geçsin bize, önemli değil ya, olsun. Bende kim var şimdi? Ha, sen bendesin değil mi İbrahim? İbrahim.
Efendim?
Ha, sen bendesin değil mi?
Ben. Sesim gelmedi mi? Ben sendeyim.
He. Bunlar vallahi patates edebilir bize ama ha, haberin olsun. Hadi başlatın, başlayalım, yapışalım gelsin. Yok ben PS'ye Doğukan demiş. Reis ayıp ediyorsun demiş. Ulan ne?
Edebilirler.
<coughs> Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bak.
Şimdi bizde Rolex var.
Şimdi bizde Rolex var.
Şimdi oyun bizde yankı yapar.
Oyundan kapatırız abi birbirimizin sesini.
Oyundan kapatırız abi birbirimizin sesini.
Aynen aynen.
Rolex konuşmuyor herhalde.
Rolex konuşmuyor herhalde.
Aha. Bir saniye benim tuşlar muşlar kaymış. Bir saniye gençler.
I need a weapon.
Team match, let's go.
Dur ben seni koruyorum base'de.
Ben seni koruyorum base'de.
Vurmasınlar.
Vurmasınlar.
Ama nasıl AFK olduğunu gönder, hepsi nasıl geliyor.
Baba nasıl AFK olduğunu gönder, hepsi nasıl geliyor?
First point for the red team!
Allah'tan dedik ki oradan gençler meşler vurmayın falan diye. Tuşmuş kaymış anasını satayım. Çekip. Heh.
Kill!
<clears throat> Tuşmuş hepsi kaymış benim ya. Nasıl ölmüyorsun sen lan? Allah Allah.
Bak bir de bomba atıyor.
Abi de bomba atıyor.
Yakala bak.
Yakala bak.
Ya AFK'yken niye vuruyorsunuz abi?
Vallahi AFK iken vurdunuz, ayıp la. Cidden ayıp. Yaptığınızı Romalılar yapmaz ha.
Benim oyunum kasıyor nedense.
Benim oyunum kasıyor neden?
Nice shot!
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ulan benim oyun ayarları bozuldu mu ya?
Benim de çok kasıyor ya.
Anasını satayım.
Dead!
Değiştirsen ben de.
Kill!
Ben herhalde 60 FPS veya 45 FPS'e düştüm.
Ben herhalde 60 FPS veya 45 FPS'e düştüm.
Böyle kasmaz yani.
Böyle kasmaz yani.
Bak. Bak. Caner'e bak.
Yok mu abi banlama?
Yok mu abi banlama?
Expired! The blue team is in the lead.
<laughs> Aa çok kas çok kas.
Aa.
Lan.
Tek yemiyor bunlar ya.
Tek yemiyor bunlar ya.
Çıldıracağım.
Çıldıracağım.
The red team is unstoppable!
Vallahi. <clears throat> Lan. Hasbinallah. Yerlere yatıyor bizim çar ya. Gel bakayım, gel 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 gel.
Dead!
Tek yemiyor kimse.
Tek yemiyor kimse.
Ulan.
Ulan.
Kill!
Ya ben hep ayaklarını vuruyorum ya da yelek alıyorlar.
Ya ben hep ayaklarını vuruyorum ya da yelek alıyorlar.
Clear! Nice shot! Killing spree for the blue team!
Al al işte.
Al al işte.
I need a weapon.
Al işte. Al işte, mermim bitmiş.
Helal lan Rolex.
Helal lan Rolex.
Enemy down!
Oo.
He vurdum.
He vurdum bak.
Aa kör oldum.
Anam adam dibimdeymiş ya lan.
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left. Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Abi kafaya vurdum, yemedi mi la? Orada bir kafa şovu vardı sanki.
Bak gene tek yemedi.
Expired!
Yine tek yemedi.
Yeneceklerini anladılar, nasıl bomba atıyorlar ya.
Yeneceklerini anladılar, nasıl bomba atıyorlar ya.
Atıyor istediği bombayı atsınlar. Bitti gayrı, onların defteri dürüldü.
Blue team victory!
<clears throat> Kaç kere bombayla öldürmüşsünüz lan? İnsaf lan, el insaf be. Selamün aleyküm. Abi Rolex bize geçti, adam canlandı ya.
Basitti. <laughs>
Diririn
Bakalım ne diyecekler.
Abi Caner Filistin'e bomba mı atıyor mübarek?
Hiçbiriniz tek yemediniz benden.
Hiçbiriniz tek yemediniz benden.
Ayıp ayıp.
Ayıp ayıp.
Abi vallahi.
Onu buna Zero sen bize geldin botsun karşı takıma geçtim 15 kill alıyorsun.
Bir şeyde
Yo demek ki siz botsunuz kanka.
Yo demek ki siz bot musunuz kanka?
şimdi demin şeyde
Oğlum bize geldin niye hep 8-9 kill aldığında karşıya geçtim 15 kill?
Senin oyuna
Senin oyuna
Hı?
gelmiyor Sefa abi.
gelmiyor Sefa abi.
şimdi var ya bir de var ya şey oldu. Şurayı kapatayım. O Runix Samet de herhalde. Runix de onun ne çaldı vallahi adam sizdeki bileş mi ikileş mi ne aldıydı herhalde.
He, Caner hani dedim ya
Öyle mi?
Harbiden ha
bizim takımda
Aynen abi.
bize gelen bir bot karşıya geçen e-sporcu oluyor.
botsun diye. Hayır hani sen bizi geldin hani botsun dedin ya.
Abi bu arada Doğukan'ı banlıyorum sana tava attı. Abi Doğukan'ı banlıyorum sana tava attı.
Abi abi ne bileyim oyundaki kim de attı fark etmedim ama abi böyle takım olmaz olsun. <laughs> 1'e 3 vs oynadım diyor Doğukan. Ya aslında
Abi Doğukan sana tava attı ya ben bunu banlıyorum 10 dakikalık tamam mı? Aklı başına gelsin.
şimdi şöyle diyeyim ben size. Normalde ben tava atanı hiç sevmiyorum. Hani Türk Türkiye tava atmaz mantığı gidiyorum. Yumruk atmaz mantığı gidiyor.
Ama ambar ya.
Yavur olsa aramaz gerçi de.
Eğlence amaçlı abi ya.
He ya illa ki eğlence. Hatta biriyle Arena vs istedi çok. Bu kapışmayı yani yaparken. Açtım çocukla vs atıyoruz. Çocuğu yeniyordum herhalde. 3-4 fark mı vardı bilmiyorum. <clears throat> Can dibine düştü, tava vurdu. Nasıl delilendim? Nasıl? Abi şakasına vurdum işte eğlencesine olunca falan filan. La yet dedim ya. Böyle Türk Türkiye tava vurmazdı. Fark hani fark önde olduğum oyunu işte psikoloji bozunca salıverdim haliyle de bunda öyle bir psikolojiye girmedim nedense. Hani onun ne amaçla ne niyetle yaptığını bildiğimiz için bir sıkıntı şey etmedi.
Yani neyse iki ne yaptık ya. Birkaç defa denedim sana görmüşsün zaten vurdun beni.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim Caner'e?
<clears throat>
Bilmiyorum.
Caner hani sen dedin ya bizim takımda botsun oraya geçtim. Birincisi ben sizin takımda da MVP'ydim 11 leşte. İkincisi size karşı savaşmıyordum. Nexa ve Sefa abiye savaşıyordum.
Şimdi
Şimdi ben size karşıydım.
Şimdi şöyle bir şey var bir de arkadaşlar merak ettiğim mevzu ne biliyor musunuz?
Hem sizde sorun var.
İbrahim sen bu Caner'gil'le arkadaş mısın?
Hayır.
Hayır.
Ama bak ne güzel arkadaş oldunuz değil mi? Birbirinizle bir sanki 40 yıllık arkadaş muhabbeti oldu.
Evet zaten arkadaş da olacağız. Çünkü moderatörüz ikimiz de.
İşte
Haberleşeceğiz birbirimizle.
işte
Evet. Tek görevimiz Doğukan'ı banlamak.
heh, işte
İkimizin de.
<laughs>
bak benim istediğim şeyler böyle şeylerdi biliyor musun? Hani bizim yayında olsun, çatı kemik kitle olsun. İşte böyle olması çok güzel oluyor. Buna yumruk atıyorken ikisini kestim <laughs> demiş Samet. Bana yumruk atıyorlarken ikisini kestim.
Yalnız Caner senin Discord gelmen lazım.
<clears throat> Gelir ya Caner gelir ne olacak ya Discord dediğin ne ki Caner için?
Gelirim. Gelirim.
Neyse gençler, uzun lafın kısası bu adam artık kaçar. Malumunuz tabi buyurun.
Abi bir şey soracağım. Discord'da neden tüm <laughs> kanallar kilitli?
Şöyle şimdi biz
Hepsini kilitlemişsiniz çünkü.
ya bizim buraya girip çıkan çok oluyor. Discord'da da yönetici tek. Efendime söyleyeyim işte aslında sohbet odası falan kilitli değil. Açık. Mesela sohbet 1, sohbet 2 nereden lan o?
Hayır. Sohbet odası 4 falan. PUBG Duo, Squad. Onlar dedim.
Tamam, PUBG odası da açık. PUBG 1, PUBG 2. Mesela
Hayır. Açık değil. Hepsi kilitli.
Allah Allah. Onu öğreniriz ya bizim şeylerden. Mesela bak şey YouTube yayın, yönetim ekibi, toplantı odası, Nimo, Facebook bunlar kilitli olması lazım. Sohbet 1 falan da mı kilitli ya?
Evet.
Göre.
Toplantı odası, Nimo TV yayın, Facebook yayın, yönetim ekibi onlar kilitli.
Hmm. Hadi.
Ama PUBG Duo 1'de köşesinde kilit işareti var.
Vallahi ne işe yaradığını bilmem. Şöyle bakayım bir. Kanalı, ses kanalı oluştur. İnsanları davet et. Vallahi bilmiyorum böyle bir açık kapalı bir yeni var mı yok mu da onu çözeriz ya. O basit onlar. Zaten bizim
Aynen.
bu Discord kurucusu arkadaş da bizim burada bizle birlikte arkadaş. Tıngırdar bizle birlikte. Deriz ya olmazsa aç odaları diye. Yapar çatarız bir şeyler. Şu maalesef ki Caner'cim <laughs> şeyden Discord'dan sohbetinizi bölüyorum. Arkadaşlar ya her gün saat 9-10 gibi akşamları UC Odalı yayınlarımızı açıyoruz. Nimo'dan takip, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Efendime söyleyeyim, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Mala mukayyet olun. Kapanışı böyle yapalım.
Eyvallah reis, sen de.
Efendime söyleyeyim.
Tekrardan anneanneye geçmiş olsun.